Şimdi güzel bir soru çözeceğim. Dikkatlice çözümleyelim soruyu. Şimdi katsayıları tam sayı olan diyor. Şu kalemi çekeyim. Katsayıları tam sayı olan ax kare artı bx artı c denkleminin kökleri a ve b'dir. C'yi soruyorsun. Orijinal yayınlarından bir soru. <laughs> Ne diyeceğiz? Şimdi bir düşünelim. Şimdi a artı b'yi bir yazalım. Aslında düşünmeden de biraz harekete geçmek önemli. Biraz da düşünmek de önemli tabii bu sorularda. Sistemli bir şekilde gitmek lazım bu sorularda. Ama böyle boş boş da soruya bakmak lazım. Bir şekilde harekete geçmek lazım. Çünkü mesela burada diyor ki mesela kökler A ve B diyor, değil mi? O zaman bir kökler toplamından gidilir yani. Kökler toplamı A artı B eşittir ne? Eksi B bölü A. Mesela A eşittir eksi B bölü A eksi B. <laughs> Ne gelir yani buradan? Ya da şunu direkt çarpsa mıydım? Daha güzel olur değil mi? A kare artı AB eşittir eksi B. <laughs> Sonra şunu karşı tarafa alalım. A kare eşittir eksi B eksi AB. Eksi B parantezin altında A artı 1. O zaman eksi B eşittir A kare bölü A artı 1. Tamam, buradaki işimiz bu kadar. <laughs> Ama şimdi bu böyle kalmayacak tabii. Bunu bir polinom bölmesi yapalım. Eksi B eşittir. A kare A artı 1'e böldüğünde ne yapar? A artı 1. A kere var. A kare artı 1. Çıkardığında eksi A kare eksi 1 olarak gelir. Yani eksi 1 bölü. Şurada eksi 1 kaldı. Bu nasıl yazılır peki? Eksi 1 bölü. Tabii A tam. Eksi 1 bölü A artı 1 şeklinde yazılır değil mi? Bu arada ben bunları karıştırıyorum. Umarım yanlış yapmadım. Bakayım bir. 3 kere 3 9. 2. 2 bölü 3 artı 3. Tam doğru yapmışım. Bu paya yazılıyormuş. Bu da paydaya. Karıştırdığında zaten direkt küçük bir bölmeyle bunu görebiliyorsun. Şimdi bak. Harika yorum geliyor. Bak katsayıları tam sayı diyor değil mi? Peki. Bu bir tam sayı mı? Evet. Bu bir tam sayı mı? Evet. Bir tam sayı ile bir tam sayı toplayınca tam sayı gelir. Bir tam sayı ile bir tam sayı olmayan sayıyı toplayınca tam sayı olmayan bir sayı gelir. O zaman eksi 1 bölü a artı 1 de bir tam sayıymış. Şimdi eksi 1 bölü a artı 1'in tam sayı olması için a artı 1'in Ya eksi 1 olması lazım ya da A artı 1'in 1 olması lazım. A 0 olur. İkinci dereceden denklemin kökleri A ve B olmaz. Çünkü birinci dereceden düşer. Birinci dereceden kökleri birinci dereceden denklemin kökleri de iki tane olmaz. O zaman bu ihtimali eleyelim. A'yı o zaman buradan eksi 2 olarak çekmişizdir artık. Tamam, artık soru da bitti. Eksi B eşittir. <laughs> A'ya eksi 2 buldun sen. 4 bölü eksi 2 koydun eksi 1. B de buradan ne gelmiş oldu? 4. Buradan A çarpı C'den gidebiliriz istersek. A çarpı C nedir? <coughs> B ile A'nın çarpımıdır. O da eksi 8'dir. A'yı zaten biliyorduk eksi 2 olarak. Cevap ne geldi? 4 gelmiş oldu. Ha, pardon, C bölü A diyecektik ya. C bölü A. A'yı da eksi 2 bulmuştuk. Cevap da ne gelmiş oldu? 16 gelmiş oldu. Gayet güzel bir soruydu. Şu verilen bilgiler çok önemli ya. Şunları hiçbir zaman atlamam, tamam. Katsayıları tam sayı olan. Zaten yorumu buradan yapıyoruz.